Merhaba Baran, nasıl gidiyor uçuşun?
İyi uçuyoruz şu anda. Ben güven uçuyorum. Hayatım boyunca ayağımı yerden kesmeyen bir adam. <laughs> Ayağını yere basan bir adam uçuyor. Harika. Biraz heyecan vardı şimdi ya.
Korku var mı?
Biraz vardı. Sağ olsun toprağım da yardım etti. Biraz rahatladım şu anda.
<laughs> Biraz şimdi akrobasi yapacağız. Buna hazır mısın?
Ya ona yapmayalım. Sakiniz.
Birazcık yapalım, birazcık yapalım. Tadına var. Pişman olursun sonra.
Öyle mi?
Ha?
Tamam azıcık, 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 tamam.
Azıcık yapalım. Evet.
Ağrınca yaparız.
Neden bağıracaksın? Bağıracaksın, tamam mı? İstediğin bir şey yapabilirsin.
Şey,
Ben sağ taraftan.
yapalım bakalım.
Şimdi kamerayı sana vereceğim. Şuradan geçirsen sen. Geçemiyorlar. Harika. Biraz daha eğ. Götür şöyle. Şu şekilde kendini tut, tamam mı? Aynı öyle tut yani. Hiç kıpırdama.
Bir saniye, tam tutamadım. Tam tutamadım bir saniye.
Baran çok sallarsan bu sefer fokus atar kamera.
Hı, tamam. İyiyim.
Yani görüntü bulanık
Ha, şu an tutuyorum.
Bakayım.
Elimden düşmesin.
Biraz daha eğ kendine doğru şimdi Baran. Ha, aynen öyle.
Yalnız düşmesin elimden.
Aynen. Harika. Yok düşmez, korkma.
Tamam.
Hazır mısın?
Hazırım, hadi bakalım. Yavaş ama sakin.
<laughs>
Evet, güzel. Aman tanrım ya. Çok fena, çok. Çok fena, çok. Yeter yeter. Abi yeter abi. Yeter yeter. Kötü oldum, yeter. Abi eyvallah, tadına vardım ya. Of. Allah vekil ya. Diyarbakır sevdim seni Allah vekil demiş ama. <laughs> Ağzımdan da tabii bu arada salyalar çıktı.
Evet, bağırınca geliyordu.
Ya.
Ver bakayım kamerayı. Evet Baran, bak bakayım kameraya. Nasıl geçti bakalım Baran?
Harikaydı. Herkese tavsiye ediyorum.
Güzel miydi akrobasi?
Güzel. Güzel, harikaydı.
Harika. Evet, şimdi el sallayalım kameraya. Aşağıda görüşmek üzere.
Hadi görüşürüz.
Bye bye.
Manzara harika.